Evet, Ana T V ekranlarında hepinize mutlu günler sevgili izleyiciler. Bugün İbrahim Bulut'la Gün Sonu programında e, günün manşetini atacağız. E, bugün konumuz AK Parti İl Başkanı Yunus Tever iki bin yirmi bir yılının değerlendirmesini yaptı. Genel olarak e, pandeminin gölgesinde geçen bir yılı değerlendirerek iki bin yirmi ikiden beklentilerini e, açıkladı. İbrahim Bulut'la onları değerlendireceğiz. İbrahim abi hoş geldin tekrar.
Merhaba, hoş bulduk.
E, ne diyor Yunus Tever özetle?
Yunus Tever'in açıklamasında bir cümleye sığdırırsak iki bin yirmi bir pandemiye rağmen Sakarya için başarılı geçti diyor.
Evet.
E, madde madde de açıklamış e, yapılanları. iki bin yirmi bir yılını değerlendirirken e, yapılan projeleri, ne aşamada olduklarını, ne zaman açılacaklarını, ne zaman hizmete alınacaklarını hepsini söylemiş. İstersen buradan devam edebiliriz.
Evet, ben bu karşılıklı olarak şey yapalım.
Evet.
Ee, yüz altı yataklı acil durum hastanesi ve Toyota Hastanesi son aşamasına gelmiş bulunuyoruz diyor. Ee, yani ocağın ilk haftalarında, yani iki bin yirmi ikinin ilk haftalarında açılabilmesi öngörüyor. Ee, yüz altı
Yani şöyle, burada herhalde biraz e, Yunus Başkan biraz peyli konuşmuş. İlk aylarında demiş, yani ocağın ilk haftası dememiş ama yani bu herhalde en kötü Şubat'ın başı falan gibi en fazla açılacak.
Evet. Evet. Tabii tabii, yani zaten bunu daha önce de konuşmuştuk. Yani bu kısmi böyle bir gecikme e, çok da şey yapılacak bir şey değil. Yani e, yatırım programında bile olmayan, gündemde bile olmayan, hatta şehirden para toplanarak yapılması planlanan bir hastane e, devlet bütçesinden, Sağlık Bakanlığı bütçesinden yapılmış. Süratli bir şekilde, hızlı bir şekilde inşaat devam ediyor. Yani bu, bu tip böyle büyük, yani beş yıl önce planlanmış bir şey değildi. beş yıldır beklemiyorduk bunu. Yani iki üç ay beklemeye razıyız. Hatta lafı bile edilmez. Lafını etmek bile bu projeye e, büyük bir şey gibi yani. Hakaret gibi olur bence.
Hatta biliyorsun para toplama işi vardı.
E, o Tabii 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 çok tabii.
Ondan sonra bu defter kapandı gibi geldi sanki. Hani bir anda böyle oklar başka türlü başka yerlere çevrildi. Ama iş döndü dolaştı. Bu hizmet bitirildi.
yüz altı yataklı acil durum hastanesinin böyle çok kısmi bir gecikmesi üzerine eleştirmek tamamen tahammülsüzlüktür. Başka hiçbir şey değildir.
Tabii tabii aynen. O
Tahammülsüzlükten başka hiçbir şey, yani şöyle hastane yapılmış, böyle elleri ovuşturuyorlardı. Oh bunlar hastaneyi yapamıyor, edemiyor falan derken bir anda hastane aradan çıkınca nereden çakalım şimdi biz buna? İki ay gecikti. Hadi oradan çakalım. Ya böyle çok, çok mantıksız ya, çocukça şeyler ya. Vallahi çocukça şeyler ya.
yani şunu şunu görüyorum ben Safa. Ee, içinde bulunduğumuz yıl konuşuldu bu. yüz altı yataklı hastane.
Evet. Evet.
Ee, ve yıl sonundan belki bir ay sonra açılacak. Yani şimdi buraya geldik ve bunu beğenmiyoruz. Bu bizim nereye geldiğimizi.
Ya işte bazen böyle insanlar eleştirirken e, kantarın topuzunu kaçırıyorlar.
E, böylesine büyük bir e, projenin e, gelmesindeki kısa süreli eleştiri varken başka şeyleri çok gereksiz övüyorlar mesela. O çok ilginç geliyor bana. Yani burası niye gecikti kardeşim falan ama öbür tarafta da minnacık yani siyasetin veya normal hizmet retoriğinin içerisinde e, çok klasik olabilecek şeyleri göklere çıkartıyor. O çok ilginç geliyor bana.
Ama oraya girmiyoruz bugün değil mi?
O, bu şey genel olarak sadece şey olarak değil yani e, bu muhalefette de var, herkeste var bu.
Anladım. Şu
Yani yapılanı görmeyen yani şöyle bir insana veya bir süreci eleştireceksen mutlaka bir şey icat ediyorsun. Bir insanı öveceksen de bir şey icat ediyorsun. Burada iki türlü de ikisini de görüyoruz burada. Bir turnusol kağıdı gibi oldu yüz altı acil durum yatak, acil yüz altı yataklı acil durum hastanesi.
Acil Durum Hastanesi. Ben şunu da söyleyeyim. E, iki bin yirmi bir yılı biterken artık son haftalarında, bilhassa Aralık ayında hem meslektaşlarımız hem siyasiler çok aşırı alıngan oldular.
Evet ya, çok böyle hızlı bir şey gelişti.
Bizim yazdığımız yazılar, yaptığımız yorumlar, biz derken ikimizi kastetmiyorum, diğer gazeteci arkadaşlarımız da e, çok çabuk reaksiyon gösteriyorlar.
<laughs> Evet.
Şunu unutuyorlar, biz bunun için para kazanıyoruz. Yani işimiz bizim bu.
Tabii tabii.
Yazmak ve konuşmak.
Evet, aynen öyle.
Biz yazarız.
Aynen öyle.
E, gerçek değildir. Yanılırız. Yanıldığımızı da yazarız. Yani bunun üzerine çok büyük şeyler inşa etmeye gerek yok.
Tabii tabii yani bazen çok büyük anlam yüklemeye gerek yok dediğin gibi. Bizim Engin Arapoğlu'nun çok güzel bir şeyi var. Bir e, siyasi şey diyor ya siz bizi biraz fazla abartıyorsunuz. Bize şu isim gelecek, bu isim gelecek diyorduk, şu yapıyorduk. Hiç, hiçbirimiz dediği tutmadı. Bambaşka bir isim.
Yani evet.
Ya bu böyledir bu işler. Bu e, şeyin doğasında olan bir şeydir ama e, yani bir şey var. Bu hafta biraz böyle şey geçti. E, çok hızlı bir şekilde bir süreç geçti. Ama ben gerçekten e, bu sürecin Sakarya için hayırlı olacağına inanıyorum. E, çünkü şunu gördük. E, Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz hafta yerel yönetimler kampında e, AK Partili başkanlara e, bir çağrı yapmıştı. Bunu da burada konuşmuştuk biliyorsun. Şu anda görüyoruz ki zaten sahada olan partililer daha da fazla sahaya indiler.
Evet.
Daha da fazla vatandaşla bir araya geldiler. Projeleri, hizmetleri hep birlikte değerlendiriyorlar. Ben AK Parti'nin Sakarya'da çok büyük uyum içerisinde çok güzel bir süreç geçirdiğine inanıyorum.
Evet, aynen öyle. Ee, Sayın Tever'in açıklamalarından devam edelim.
Evet.
Ee, bin dört yüz yetmiş bir yataklı Sakarya Şehir Hastanesi'nde son sürat devam ediyor.
Şehir Hastanesi. Evet.
Ee, iki bin yirmi üç yılında burası tamamlanarak hizmete açılacak. Bu da çok büyük bir hizmet biliyorsun.
Evet biliyorsun, evet, evet Sakarya tarihinin en büyük yatırımı Alandüzü bölgesine inşa ediliyor.
Evet.
Devasa bir proje. Ee, bu da yatırım programında yoktu. iki bin on beş yılında dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun adeta ağzından kaçıveren bir e, tipik bin dokuz yüz doksanlarda alıştığımız hani bir ilçeye giderler, il yapacağız e, vaadi gibi bir vaatti.
Tam onun gibiydi, evet.
Evet, tam onun gibi vaatti. E, ben bunu canlı yayında Ali İhsan Yavuz'a sordum. Yani bu devletin tozlu raflarına kalkmış mıydı? Evet, kalkmıştı. Biz bunu Sakarya lobisiyle beraber Ankara'da Ergün Atalay, Ali İhsan Yavuz, milletvekilleri, e, Sakaryalı bürokratlarla beraber e, çok yoğun bir baskıyla e, onu Sakarya'ya kazandırdılar.
Sonra devam ediyor mesela. Projesi, yeri ve bütçesi tamamlanan yeni adliye binası ile emniyet binası da yeni yılın ilk aylarında yapım ihalesine başlanılacak.
Hayırlı olsun.
Hani e, projelendirilecek, yapılacak, bakılacak, edilecek değil. E, bu projesi hazır, e, bütçesi hazır.
Ocak Şubat'ta yapım ihalesine çıkacak yani.
Evet, şöyle, bağımsız adliye binası çok uzun zamandan beri şehrin gündemindeydi biliyorsun.
Bu neredeyse kesin bir şey. Evet, evet.
AK Parti son on dokuz yıldaki icraatlarıyla kendi kendine rakip olduğu için AK Parti'de AK Parti ile kıyaslayacağız. AK Parti'nin hizmet konusunda daha etkin olduğu yıllarda bile bu yapılmamıştı.
Evet.
Çünkü biliyorsun iki bin on iki bin on beş arasında hızlı bir yapısal dönüşüm sürecinde AK Parti çok daha hızlı reaksiyon alabiliyordu. Türkiye'de işte o dönem küresel krizlere bu kadar şey değildi. Çevremizdeki, bölgemizdeki büyük gelişmeler bizi bu kadar etkilemiyordu. O dönem daha hızlı bir şey vardı. O dönemde bile yapılmamıştı bu. Ama şimdi bir şekilde bağımsız adliye binası yine gündemde yokken yine yatırım programına çok zor şartlarda alınarak kazandırıldı. Yani bunları üst üste koyunca Sakarya'nın yıllardan beri e, birikmiş yapısal problemler üste çözülünce yani bu sefer şey deme bak niye gecikiyor, gecikti? Ya, evet gecikti ama yapıldı. Yap, yapana bakacaksın sen.
Yapıldı, evet, evet.
Şimdi şeye dönüyoruz. Herkes unuttuğumuz bir Karasu Demiryolu vardı biliyorsun.
Evet.
Bunlar olunca Karasu Demiryolu zikredilmeye başladı. Abi hizmet, proje bir beklentiyi oluşturur. Anında insanlar eski sorunların çözüldüğünü görünce eskiden unutulmuş bir projeyi yeniden gündeme getirmeye başladılar ki Karasu Demiryolu da önemli.
Önümüzdeki aylarda o tekrar gündeme gelecek büyük ihtimalle.
Evet, gelecektir.
Ee, şurada da Sayın İl Başkanı Yunus Teveri ve kadrolarını tebrik etmemiz lazım.
Üye sayılarını arttırmışlar, evet.
Evet, e, iki bin yirmi bir yılında yüz elli bin olan üye sayısı yüz yetmiş dört bine çıkarılmış ki iki bin yirmi bir baştan sona pandeminin çok ağır geçtiği bir yıldı.
Evet. İki ev ev kadın kolları gezmiş. Yunus, Yunus Başkan orada bir haberde sen özetlemişsin.
Evet, e, evet.
Kadın kollarına teşekkür ediyorum bilmiyorum da. Ee, evet yani gençlik kolları, kadın kolları çok aktif bir şekilde çalışıyorlar.
Hepsine teşekkür ediyor. Onlara özellikle teşekkür ediyor.
Ee, yeni yılda da iki yüz bin üye hedefleri varmış.
iki bin yirmi bir yılbaşı yüz elli bin, e, iki bin yirmi bir yılında yüz yetmiş dört bine çıkarılmış.
Her beş Evet.
Önümüzdeki yılda iki yüz bin hedeflenmiş. Çok yüksek bir rakam.
Her her beş kişiden biri üye.
Evet, üye yapılacak.
Aslında evet şöyle biz şu anda rejide sen iki kişiyiz.
Hedef bu.
Rejide de iki arkadaşımız var. Biz, ben üye değilim gazeteci olduğum için. Sen de üye değilsin.
Ben de değilim. <laughs>
Arkadaşlar üye mi? Ama her insanın bulunduğu beş kişiden biri AK Parti üyesi demek Sakarya'da.
Kapıdan girecek ilk kişi üye olacak o zaman. Büyük ihtimalle.
Ya, ya burada şey beş kişiden biri AK Parti üyesi demek aslında çok büyük bir rakam.
<laughs>
İyi bir rakam.
Büyük rakam bence de.
İyi çalışmışlar yani. iki bin yirmi üç hedeflerini söylüyor. Bir de tüm kademelerle birlikte üç yüz bin broşür dağıtacaklar diyor. Bu herhalde yeni ekonomi modeliyle alakalı bir seferberlik var Türkiye'de. AK Parti Sakarya İl Başkanlığı da buna uyum sağlıyor.
Evet, biraz biz de bu konuyla ilgili biraz konuşmuştuk.
Evet.
Ee, demek ki benzer bir iş yapılacak, planlanmış daha önceden.
Evet. Evet.
üç yüz bin broşür iki bin yirmi iki yılında dağıtılması büyük bir iş.
Evet.
Ee, en azından yapılan ve yapılmış tanıtım, yap-, projeler tanıtılır. Proje demeyelim artık, bitmiş işler tanıtılır. Yapılacak olanlar tekrar gündeme getirilir. Bu kıymetli bir gelişme ve çalışma bence.
Evet. Ee, Yunus Sever iki bin yirminin başarılı geçtiğini, iki bin yirmi ikiden de hedeflerinin büyük olduğunu söylüyor. Hedeflerinin büyük olmasından en önemli kastı tabii ki iki bin yirmi üç Haziran'da bir seçim oluyor olması.
Kesinlikle evet.
iki bin yirmi iki tamamen buna adapte bir şekilde. Çünkü seçim startı iki bin yirmi üçün Ocak ayında verilir belki ama teşkilatların seçim startı bir Ocak itibariyle, iki bin yirmi iki Ocak itibariyle teşkilat seçim startı verilir. S K M'lerin organize edilmesi, şey yapılması.
Evet.
E, genel olarak Yunus Teber'in açıklamalarını değerlendirdik. Var mı başka ekleyeceğim şey İbrahim Bulut?
Yok, bu akşam bu kadar.
Evet, e, iki bin yirmi bir yılını geride bırakıyoruz. E, AK Parti İl Başkanı'nın iki bin yirmi bir değerlendirmesi ve iki bin yirmi iki beklentilerini e, konuştuk. Yarın bizler saat on beş, on yedide, saat beşte tekrar karşınızda olacağız. Biz de yarın kabataslak dilimize döndüğünce iki bin yirmi bir yılını bizler de genel olarak değerlendirmeye çalışacağız. Biraz uzun bir program olacak. Ee, ama yıl değerlendirmesini yapmak için de önemli bizim için. Evet, yarın saatlerimiz on yediye gösterdiğinde tekrar buluşana kadar esen kalın.